Ve Rabbimiz Celle Celaluhu bizi muhatap almış ve lütfetmiş Rabbimiz bizlere, bizleri muhatap alarak diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, buyur ya Rabbi, emredersin ya Rabbi deme makamındayız. Gu enfuseküm, kendinizi koruyun. Ve ehlikum, çocuklarınızı, ailenizi de koruyun. Neden? Naran, o cehennem ateşinden koruyun. Ve guduhen nas vel hacara, o cehennemin yakıtı insanlar ve taşlardır. Tamam, insanları anladık da taşlar insanın aklına bir soru olarak geliyor. Taşlar da insanların put olarak tapmış olduğu heykeller. Yani oradan verilen mesaj da şu, burada bu ayeti kerimelerde şu anda da dünyada çok fazla puta tapan insanlar var. Uzak Doğu dinlerine baktığınız zaman hayvanlara, putlara, efendim şuna buna tapan bir sürü insan var. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere şu mesajı veriyor. Yani ahiret sahnesi olarak orada zaten cehennem, cennet sahneleri de var Kur'an-ı Kerim'de. Putların yapılmış olduğu o taşların, efendim o putların cehenneme atılmak suretiyle ey insanlar bakın, sizin taptığınız, ilah olarak gördüğünüz, tanrı olarak gördüğünüz, çok büyük olağanüstü güçleri olduğunu zannettiğiniz o taşları da, heykelleri de, tanrıları da ateşe attım. Ne diyor? Vazgeçin bu işten. Onun mesajını veriyor Rabbimiz. İşte bu ayet-i kerimede.